Rüyada ruj görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada ruj görmek. Bu rüya, rüya sahibinin kısmetinin açılacağına ve mutlu bir hayat süreceğine delalet eder. Rüya sahibinin hayatında çok önemli değişiklikler olabilir ve rüya sahibi, hayatını değiştirecek kararlar alabilir. Rüyada ruj almak, rüya sahibinin özgüveni sayesinde önemli başarılara imza atar. Rüyada ruj görmek ayrıca başka tabirciye göre de rüya sahibinin hayatında gerçekleşecek olumlu ve hayırlı gelişmelere delalet eder. Yenilik ve mutluluk anlamına gelir. Rüya sahibi için huzur bulması, rahat etmesi, evlat sahibi olması, geçim sıkıntısından kurtulması şeklinde tabir edilir. Rüyada ruj görmek daha ziyade kişinin özel hayatı ile yorumlanır. Rüya sahibi bu ara gönül işlerinden yana çok kısmetlidir ve karşısına çıkan kişiler çok hayırlıdır. Doğru seçim yaparsa eğer, çok mutlu olacağı, hatta sonunun mutlu bir yuva ile noktalanacağı bir birlikteliği olabilir. Bu birliktelik rüya sahibine şans getirecek, yaşamına renk katacak ve uzun soluklu olacaktır. Rüyada ruj sürdüğünü görmek. Bu rüya, rüya sahibinin evliliğe adım atacağı anlamına gelmektedir. Bunun için de rüya sahibi ani bir karar ile evlenebilir. O nedenle rüyasında ruj sürdüğünü gören kişi hayatının aşkı ile tanışıp kısa bir süre sonra evliliğe karar verebilir. Rüyasında ruj sürdüğünü görmek ayrıca başka tabirciye göre de hayırlara yorumlanmıştır. Rüya sahibinin evlenmesine sadece bir adım kaldığı ve herkesi şaşırtacak ani bir kararla mutluluğa yelken açacağı tabir edilir. Rüya sahibinin istediği kişi hiç beklemediği bir yerde ve beklemediği bir anda karşısına çıkacak ve çok yakında aşk kapısını çalacaktır. Rüyada ruj aldığını görmek. Rüya sahibi olumlu enerjisi sayesinde girdiği her ortamda ön plana çıkar. Bunun yanı sıra rüya sahibinin pozitif olması nedeniyle tüm dikkatleri de üzerine çekebilir. Bu rüya pozitif ve oldukça hayırlı bir rüya olarak yorumlanır. Rüyada ruj lekesi görmek. Rüya sahibinin yakın zamanda güzel bir olay yaşayacağı şeklinde yorumlanabilir. Bunun yanı sıra rüya sahibi yakınlarından veya sevdikleri arkadaşlarından hayırlı ve güzel haberler alabilir. Bu da mutlu haberler anlamına gelmektedir. Rüyada ruj vermek. Rüya sahibinin rüyasında ruj verdiği kişiye bir iyiliği olacak diye tabir edilir. Rüya sahibi, bu kişinin üzüntüsüne ortak olabilir ya da mutlu olması için destek verebilir. Rüyada kırmızı ruj görmek. Bu rüya mutlu bir birlikteliğe göre yorumlanmaktadır. Bu rüyayı gören kişi yakın zamanda güzel bir birliktelik yaşayabilir. Bunun yanı sıra rüyada kırmızı ruj gören kişi tutkulu ve güzel bir aşk yaşayabilir.